Merhaba arkadaşlar, Enfes Lezzetlerim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere köri soslu makarna yapacağım. Hiç vakit kaybetmeden köri soslu makarnamızın tarifine geçiyoruz. Öncelikle geniş bir tenceremizi makarnamızı haşlamak için suyumuzu alıyoruz ve suyumuzu kaynamaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi makarnamız için suyumuz kaynadı. Fokur fokur şu anda. Ve şimdi içerisine kalem makarnamızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu şekildeki makarnamızı ilave ediyoruz. Bir paket kalem makarnamızı ilave ettikten sonra haşlamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makarnamız haşlandı. Şimdi makarnamızın suyunu süzüyoruz. Yalnız bir su bardağı makarna suyundan ayırıyoruz. Geri kalanını süzüyoruz ve ondan sonra da köri sosumuzun yapılışına geçiyoruz. Şimdi geldik köri sosumuzun yapılışına. Köri sosumuz için öncelikle iki yemek kaşığı sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben makarnayı yaptım. Tencerede yaptım. Çünkü tadına daha da çok tat katacağını düşünüyorum. Evet, şimdi yağımızı kızarmaya bırakıyoruz ve kızaran yağımıza bir yemek kaşığı un ilavesi yapıp kavuruyoruz. Kavrulan unumuza bir paket sıvı kremayı da ekleyerek koyulaşana kadar pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi koyulaştı ve şimdi içerisine bir bardak makarna suyunda bir yemek kaşığı köriyi çözdürdüğüm suyumuzu ilave ediyorum ve karıştırıyorum.
Evet, son olarak yeteri kadar tuzumuzu. Bu sizin tabii her zamanki gibi damak tadınıza kalmış. Ve haşlanmış makarnamızı ilave edip karıştırıyoruz. Ve köri soslu makarnamız servise hazır. Şimdi servise alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köri soslu makarna. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köri soslu makarnamızı servis tabağına aldık. Tadı harika olmuş arkadaşlar. Hepinizin denemesini tavsiye ederim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Enfes Lezzetlerim sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.